Kelimesinin harfleri yer değiştirilerek elde edilen 6 harfli anlamlı anlamsız kelimeler alfabetik olarak sıraya konursa sondan 121. kelime hangisidir? Şimdi normalde elimizde 6 tane harf var. 6 faktöriyel ama 2 tanesi aynı olduğu için 2 faktöriyel 720 bölü 2'den 360 tane farklı kelime geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi bunun dışında 360 tane kelimeden 6 tane harf içinde başına 6 tane harfin başa gelme ihtimali olacağı için mesela Y olabilir, I olabilir, L olabilir. Dolayısıyla 360 bölü 6'dan her bir harfin başa gelme durumu 60 farklı şekilde olacak. Yani 60 tane başta Z olan, 60 farklı başında D olanlar gelecek. Şimdi bunun dışında bizden 121. sayının sondan olmasını istiyor. Şimdi sondan sıralamak istesek biz bunları normal alfabetik sıraya göre sıralarken ilk baştaki en yakın alfabetik sırada D geliyor. Sonra I var, 2 tane I var. Sonra L var, Y var ve Z var. Şimdi Z harfiyle başlayan burada 60 tane farklı kelime oluşturacağız. 60 tane demiştik her bir harf için. Burada 60 tane oluşturduk. Y için de aynı şekilde 60 tane oluşturduk. 120 tane geldi. O zaman bizim kelimemiz L ile başlayacak ve sondan dediği için L ile başlayan ve en sondaki harflerle oluşturacak. Yani L'den sonraki kelime en sondaki, pardon, L'den sonraki harf en sondaki harflere doğru gidecek. En sondan başa doğru gidecek. Çünkü biz sondan 121. arıyoruz. Yani L ile başladığında mesela ilk harfimiz D olmayacak. İlk harfimiz L'den sonraki ilk harf Z olmalı ki çünkü sondakini bulmaya çalışıyorum. L'nin başta olduğu son kelimeyi arıyorum. L geldi, Z geldi. Z'den sonra sıralamaya göre Y var. Daha sonra I'lar var, sonra D var. O zaman iki tane I bu şekilde gelecek. En sonunda da D olacak. Dolayısıyla 121. kelimemiz bu şekilde L, Z, Y, I, I ve D olacak şekilde B şıkkı gelecek.